Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 4 tane, içinde 4 var. 4 tane Hacı Yatmaz açacağım. Yenilerden çıkmış arkadaşlar. Şöyle My Melody Kuromi bilmem ne serisinden bulmadım. İşte iki tane Sünger Bob, iki tane Hello Kitty aldım arkadaşlar. Bunları açacağız. İçinde cüzdanı falan filan. Okuldan geldim daha yeni. Hemen başlıyoruz yani okuldan sonra SU Teacher'a gittim yani İngilizce şey. Şimdi açıyoruz. Şimdi ilk şeker açmayacağım. Şeker hiç yemiyorum çünkü ondan. İlk Sünger Bob'um bu. Bir o piti piti yapacağım, öyle sırayla gideceğim. O piti piti karamela sepeti terazi. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik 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 dik. Son dersimiz matematik. Hocamız otomatik dik dik dik. İlk hacı şeyden başlıyoruz. Heyecan geldi. Ha bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben şu deniz kızılıyı istiyorum şu. Deniz kızı şu olur arkadaşlar. Öyle şeyler işte. Siz görürsünüz. Nereden açacağım? Aa, nereden açacağım ben? Bunu. Aç baba kapıyı. Okey, açtık. Bak şuradan. Ay. İlla ben açacağım değil mi? Baba açsana kapıyı. Geldi.
Selam.
Selam.
How are you?
I'm fine, thank you anne. Videodayım, haberin olsun.
Neden videodasın? Saat 6:20 geçiyor.
Olsun anne. Zaten daha yeni aldım tableti. Lütfen.
Hayır. Tablet saatinde aç onları Aze.
Arkadaşlar. Nefes alıp geldim. Kestim arkadaşlar, siz gelin. Ne o? Aa, ananaslıyla başladık. Ananaslı güzel güzel yine. Bunu da istiyorum. Hemen şöyle. Serimize bir bakalım. Şeyi çok istiyorum. Gelin şöyle. Ben şu şeyi istiyorum ya. Şu güzel arkadaşlar. Başka. Oo, şuna bak. Bu da güzel. Şu deniz kızılı. Yok, o deniz kızı. Şu deniz kızılı. Şunu çok istiyorum. Tamam, biri açtık. Şimdi Sünger Bob'ta sıra. Sünger Bob'un kesiği yok.
Ya bir tane kesik atın ya şunlara. Yemin ederim sinir oldum. Ben makası nereye koydum? Aa. Makası nereye koydum ben? Şuraya mı? Ha, burada. Tamam. Kesiyoruz. Ay arkadaşlar gelin. Ben şu parlak Petri'yi istiyorum. Parlak Sünger Bob'u istiyorum. Şu Sünger Bob'u istiyorum. Patrick ne olur. Öyle şu şeyi istiyorum. Sincap'ı istiyorum. Onlar çıksın. Ben de o şey beyin tutan, elinde beyin tutan Sünger Bob var. Kestim. Ya. Ay lütfen beni hayal kırıklığına uğratma. Ya bu bende var ama var. Var bu bende. Hiç güzel çıkmadı. Tamam, şansıma şimdi. O şeyde bende vardı, sinir oldum. Yine siz görün lütfen. Ay nerede? Bakamıyorum da heyecandan. Aa, ay bu çok tatlı. Hello Kitty'lerden bunlar çıktı. Çok tatlılar bunlar. Bunları saklayacağım ben. Ay. 4 tane aldım bu arada. Son Sünger Bob çıktı. Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma. Hadi. Allah düştü yine. <gasps> Yaşasın. Arkadaşlar bu bende vardı. Şu an en çok istediğim çıktı ya. Bu bende vardı aslında arkadaşlar. Beni darladıkları, zorbalık yaptıkları için vermek zorunda kaldım. Yani çok kötü şey verdiler karşılığında ama ben pes eder miyim? Çıktı, çıktı, çıktı. Çıktı. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Şu çok kötü oldu sadece. 2 tane oldu yine bundan. Şunlar çıktı. Ay bu çok tatlı ya. Şu ananası da tatlı. Benim favorim Patrick oldu tabii ki. Patrick Star'mış adı. Arkadaşlar yine bu çıkacak diye ağlayacaktım biliyor musunuz? Ay çok şanslıyım. İstediğim çıktı.
Dın dın dın. Baba.
Vay, buldun ha Aze.
Evet. Zorbalık yaptıkları için vermek zorunda kaldım ama geri aldım.
Hepsini açmışsın.
Evet. Şu çok tatlı ya. Bu çok tatlı.
Bunlar mı çıktı? Hmm.
Favorim Patrick oldu.
Patrick, Patrick. Bakayım Patrick'e.
Yine çıktı.
Aa, bu şey gece şey olan.
Evet.
Ama bunun rengi biraz daha farklı sanki diğerinden.
Yok, diğeriyle aynı, hani ışıkta ya. Işığı kapatırsan yine parlar o.
Kapatıyoruz, hani parlamıyor.
Bu var. Bu var çünkü bu var ışık olarak. Hem o oradaki ışık da var. Tamam, çok güzel çıktı.
Nasıl?
Çok güzel, ben bayıldım. Tek şu çıkmasaydı keşke. Bu bende var.
Hani parlamıyor Azeciğim. Hı hı, karanlık yaptım.
Parlıyor işte.
Sadece burnu parlıyor. Bak.
Ya parlıyor bak. Ya.
Hı hı. Parlayan.
Yok, parlıyor parlıyor.
Parlayan değil bu.
Parlayan bak.
Hani?
Parlıyor ama parlıyor.
Hayır, parlamıyor.
Parlıyor.
Hayır, bu değil Aze. Bu fosforluydu.
O.
Karanlık odaya gidiyorum.
Ya hadi git. Hadi arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın.